Demirhan! Yavrum sen neredesin sen?
Şuraya bakayım ben.
Yavrum! Abi, abi benim bebeğimi gördün mü abi?
Görmedik bacım.
Teyze, teyzeciğim sen burada kucağında bebekle giden birini gördün mü hiç?
Yok görmedim kızım.
Kucağında bebekle giden birini gördünüz mü?
Görmedik kardeşim.
Bacım, bacım benim bebeğimi gördün mü?
Görmedim.
Yok yenge sordum yok. Yenge, yenge ne olur yapma böyle.
Oğlum! Yavrum!
Allah beni kahretmesin. Kadın kafayı yedi ya.
Yavrum ben sana doyamadan kim aldı götürdü seni? Vicdansızlar!
Bu tarafta kimse yok. Bir de bu tarafa bakayım.
Allah sen aklıma mukayyet ol!
Yengem, yengem bak bana. Bana bak yenge, yenge. Sana söz veriyorum. Söz veriyorum bulacağız Demirhan'ı, tamam mı?